Merhaba arkadaşlar, bugün Baby Alive bebeklerime bakım yapacağım. Oldukça kötü görünüyorlar. Bakın o kadar eğlenceli oyunlar oynamışlar ki oynarken kendilerinden geçmişler. Ağızlarını batırmışlar, saçlarına tişört yapıştırmışlar. Aa, bu nasıl bir şey? <gasps> Gel bakalım, önce senden başlayalım Ayşe. Beyza Ayşe'nin koltuğunda otursun, bizi beklesin. Ayşe'cim bu nasıl oldu, anlatır mısın bana? <gasps> Burada gerçekten ciddi bir şey olmuş. Bu nedir yahu, slime mi yapışmış yoksa? Bu ne? Ne yapacağımı bilmiyorum. Bu başka bir şeye benziyor. Acaba slime mı gerçekten? Aa! <gasps> Ne yapacağım? Arkadaşlar bu çok ciddi bir sorun. Bu kadar olduğunu bilmiyordum. Öylece arkadaşlarıyla oturmuş bu şekilde görünce hiç bu kadar ciddi bir olay tahmin etmemiştim. Şimdi bunu ne yapabiliriz Ayşe'cim? Çok üzgünüm ama saçını kesmek durumundayım. Hiç acımayacak. Saçımız zaten uzar. Hiç üzülmek yok Ayşe'cim. Evet şimdi Ayşe'cim bu saçı buradan kesmek durumundayım. Kesmeden ne olduğunu da anlayamıyoruz. Çünkü öyle bir yapışmış ki bunu ne yıkarsak ne de çitilersek asla düzelmeyecek bir şey. Şu an tek istediğim seni bu maddeden kurtarmak. Bunu kimin yaptığında sonra konuşacağız Ayşe'cim. Arkadaşlar bu ne ya? Kuyruk bile olmuş. Arkadaşlar Ayşe söylemiyorum ama bu madde ne? İnanılmaz derecede beni endişelendirdi.
Ne olduğunu çözmemiz lazım. Bence hemen bir polis ekibi kurmalıyız arkadaşlarımızdan.
Evet arkadaşlar hadi lütfen herkes iş başına. Herkes fikrini yazsın. Ne olmuş olabilir?
Bu bebeği en son kullandığımız videoyu bulun arkadaşlar. Ve ne yapmışız o videoda? Sizce bu nasıl olmuş olabilir? Haydi yorumlara.
Slime olmadığını teyit ediyorum.
Slime değilse ne?
Slime değil. Kesemiyorum bile. Öyle yapışmış ki çocuğumun derisine.
Evet.
Ay, çok üzgünüm arkadaşlar. Çok üzgünüm Ayşe'cim ama neyse ki çok da kötü görünmüyor. Şimdi tişörtü nasıl kurtaracağız?
O maddeyi bulsak acaba o maddenin bir çözünürlüğünü acaba bulabilir miyiz?
Çok da güzel bir tişörttü. Hay Allah, pijamamdı.
Pijama.
Çok da güzeldi. Pijamam da harikaydı. Şimdi ben bunu bir suya koyacağım.
Bu silikon olabilir mi?
Net silikon. Ilık suyum, pijamam ve şu bilinmedik esrarengiz maddeyi şöyle denemek için bakalım tişörtler ayrılacak mı diye suda bekletiyoruz. Evet Ayşe'cim ben hazırım. Şimdi saçımı tamir edeceğim. Önce bir tarak gerekiyor bana. Ve öncesinde de şöyle şu iki tane kukuletalarını çıkartmam lazım. Bu işlemi yaparken de canın hiç acımayacak bir tanem. Eğer canını acıtıyorsam özür dilerim. Ama tarağım oldukça konforlu. Arkadaşlar baksanıza aslında hiç de gözükmüyor. Ama şurada bir açıklık söz konusu. Evet şimdi orayı tamir edeceğiz arkadaşlar. Neyle? Bakın. Ayşe'nin saçına uyumlu bir iple. Ayşe'nin saçını hem de birazcık uzatacağız. Aynı Gül ablanın olduğu gibi. Bakın Gül ablanın aslında gerçek saçı şu kadar arkadaşlar. Harmony, ipimizi geri verir misin? O bizim saçımız olacak. Harmony lütfen. Kıskanmayalım Harmony. Sana da yapacağım. Tamam sana. Böyle olacak Harmony. Ama birazcık beklemen gerekiyor Harmony. Şimdi Ayşe'nin saçının ne kadar uzunlukta olduğunu önce karar veriyorum.
Bir daha kuyruk yaparsak şu benim için yeterli. İşte bu boyda bir sürü bir sürü bir sürü ipimden kesiyorum. Önce aynı ölçüyü belirlemek için şu işlem yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu çok kolay bir işlem. Tık tık tak tok. İstediğim miktarda saç elde edince saçı yumaktan kurtarıyorum. Artık bu bir ip değil, saç arkadaşlar. Sonra bütün iplerin orta yerini buluyorum. Biliyorsunuz ki böyle ikişer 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 tam orta noktadan güzelce bağlıyorum. Sımsıkı sıkı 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 arkadaşlar. Ve sonra gidiyorum ipimin ucuna. En ucunu şöyle kesiyorum ki ayırayım. Tel tel ayırayım arkadaşlar. Bakın saçımızın hepsi ayrı, bağımsız, özgür bir şekilde ahenkle dans ediyor. Şu anda saçlarımız birbirine bağlı olduğu için biraz özgürlükleri kısıtlanmış olabilir. Şimdi onların özgürlüğünü ben makasla keserek veriyorum. Evet, saçlarım özgürleştiler. Şimdi en tepeye tekrar gidiyorum. Burada var diye bir şeylerimiz arkadaşlar. Şöyle bunlar böyle. Sıcak silikonu fişe taktım. Aman çok dikkat edin. Geçenlerde bir videomuz arkadaşlar izlediniz. Buse'nin elinde patlamıştı. Lütfen sıcak silikon, makas, bıçak, iğne kullanırken, bu tür malzemeler kullanırken mutlaka yanınızda birbiriniz olsun. Evet. Şimdi Ayşe'nin kafasının açık olan tarafına, bunu gerçek hayatta yapmıyoruz arkadaşlar. Sadece oyuncak bebeklerimize yapabiliriz. Boş olan yerlerine birazcık daha ortalayalım. Şöyle yerlerine ki çok da yandan olmasın. Hazırlamış olduğum saçımı yerleştiriyorum. Evet, işlem bitti arkadaşlar. Şimdi bana bir toka lazım. Toka için şöyle birazcık kurcalıyorum buraları. Bulamadım. Şuraya bakıyorum. Hayır, işime yaramaz. Buraya bakıyorum. Wow, burada güzel şeyler var ama bunların hiçbirisi toka değil. Bana lastik toka lazım. İşte buldum. Siyah bir lastik toka. Aslında siyah değil, pembe, mavi, yeşil, turuncu olsa daha iyi olacaktı. Şimdi tekrar tarağımı alıyorum ve Ayşeciğimin saçlarını kenardan kenardan, sağdan soldan, aşağıdan yukarıdan topluyorum. Ayşe'nin saçını çok beğeneceksiniz ama yine de yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Evet, işte arkadaşlar Ayşe'nin saçı şimdi artık ahenkle dans edecek ve çok da güzel oldu. Göster saçını da, göster saçını arkadaşlar, çok güzel oldu. Şimdi Ayşe'nin yaramazlıkları bitmek bilmiyor arkadaşlar. Arkadaşlarıyla beraber oynarken herhalde bu kendi isteği dışında olmuş. Çıkmayan bir izi var. <gasps> Bu yoksa bir doğum lekesi mi? Benim bunu çıkarmam lazım. Çıkmıyor arkadaşlar. Aseton. Hemen Hızır Acil Buse yardımımıza yetişti ve bir de aseton deneyeceğiz. Kolumda doğum lekesi zannettiğim iz için aseton uygulaması yapıyorum. Acaba bir mucize gerçekleşecek mi arkadaşlar? Yoksa bu gerçekten doğum lekesiymiş. Eğer doğum lekesi ise asla çıkmaz. Hazırsanız leke çıktı mı çıkmadı mı? Wow, çıkmış. Ama nasıl çıkmaya? Her yere bulaştırdık. Ya arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Cif. Parçacık cif alıp izi çıkarmaya uğraşıyorum. Çıkacak mı arkadaşlar? Çabuk yorum yazın. Ona göre devam edeceğim çünkü çok yoruldum. Wow, çıkıyor. Teşekkürler desteğiniz için.
Bir daha böyle oyunlar istemiyorum bir tanem. Doğum lekesi zannettik. Hay Allah. Değilmiş. Her yerini batırmışsın bir tanem. Oo, ağzında daha yemek parçacıkları var. Bunları alalım da şimdi sana yemek yedireceğim ya birazdan bir tanem. Ama parmağımı bırakır mısın? Ayşe tamam yeter bu kadar. Ay dişleri kaşınıyormuş arkadaşlar. Dişlerini kaşımak için acaba ne vermeliyim onun eline? Havuç mu? Elma mı? Tamam. Sizin de minik kardeşiniz varsa bilirsiniz arkadaşlar. Dişleri kaşınan bebeklere ne vermeliyiz? Lütfen bana öneride bulunun. Ayşe'nin dişleri çok kaşınıyor. Ağzında güzelce sildik. Ay bakar mısınız? Kusmuş galiba. Ayşe için gerekli bütün bakım malzemeleri burada. Onun mama kapları. Biri Harmony'nin olsun, biri Ayşe'nin. Onun brokoli maması. Mamasını hazırlamak için bir mikrodalga fırın. Ayşe'nin yediklerini dışkılayabilmesi için bir bez. Poşeti arkadaşlar, bezler de çok pahalı bu arada. Stok yaptım. Böyle evin her yerleri bez şeklinde. Bunları bazen Harmony'de kullanıyor. Bu da bir Baby Alive. Hazırladığımız mamaları burada servis ediyoruz Ayşe için. Ayşe'nin biberonu. Ayşe'nin yemek masası. Ayşe'nin mama önlüğü. Kaşıkla ağzına mama verirken dökülen yiyecekler burada toplanacak. Ayşe'nin meyve suyu biberonu, Ayşe'nin ilaç biberonu, Ayşe'nin şurup biberonu, Ayşe'nin mama kaşığı. Biraz onun mamasını hazırlayacağım. Ve Ayşe'nin tarağı. Ve Ayşe'nin şıngırdakı. Oyun arkadaşı ve Ayşe'nin oyun hamuru. Ayşe'ye oyun hamurundan domatesli bir çorba yapacağım. Minik minik parçalar kopartıyorum. Harmony, bu yenmez. Oyun oynuyoruz. Harmony'cim lütfen bana müsaade eder misin Harmony? Domateslerimi tabak içinde biriktiriyorum. Bu kadar domates yeter. Domateslerimin üzerine su ekliyorum. Karıştırıyorum. Harmony'ya Baby Alive'in suyuna mı kaldın Allah aşkına? Sana su vermiyor muyuz biz bu evde? Sonra arkadaşlar hemen çorbamı fırına gönderiyorum. Çorbamı birazcık burada ısıtıp hemen bebeğime servis ediyorum. Baby Alive domates çorbasına bayılacaksın. Bu yeni tarifimi ilk kez sen deniyorsun. Çok sevdin. Tamam arkadaşlar, bundan sonra diğer bütün bebeklerime de bu çorbayı yapacağım.
Çok acıktı, çok acıktı.
Baby Alive çok acıktı diyor. Tamam geliyorum bir tanem. Aç ağzını.
Mamamı yedim, karnım doydu.
Aç ağzını bir tanem. Aç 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 aç. Tamam. Birazcık da su. Birazcık da çorbanın suyundan.
Biberonumu verir misin?
Hemen bir tanem. Hemen geldim. Al aşkım. Al benim minik bebeğim. Evet Ayşe, keyfin yerindeyse eğer artık uyku zamanı bir tanem.
Bebek yemeği çok seviyor.
Evet, anne de yemeği çok seviyor. Ayşe doymak bilmiyordu. Ha canım, anlayamadım bir tane. Söyle.
Keyfi yerine geldiğine göre Ayşe'yi oyun odasına gönderebiliriz.
Çok acıktı, çok acıktı.
Şimdi veda zamanı Ayşe'cim. Arkadaşlarım sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlıklı, mutluluk, eğlenceyle kalın. Ayşe'nin uykusu gelmedi mi acaba? Ayşe gözleri kapatır mısın? Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın ve sevdiklerinizle paylaşın. Facebook, Instagram, Twitter gibi sosyal medya hesaplarınızda lütfen paylaşın videomu. Ve aşağıda bol bol
Çok susadım anneciğim.
yorum yapmanızı istiyorum. Bu tür videolar mı, yeni challenge'lar mı, ne istiyorsanız aşağı yorumlara yazmış olun. Hepinizi kocaman öpüyor, kucaklıyorum canlarım. Hoşçakalın.